Yok. Değil mi? Atmıyor yani. Hani
Olur mu? Şeye bile zor zoruna getirdi. DLQ'ya.
heh,
Önceden DLQ da atmıyordu yani.
o da şeyi geldi. Neydi o? Mitiği geldi diye.
Yani.
Satacak ya.
Gittim aldım bir de fullledim anasını satayım onu.
Sen ciddi olamazsın ya.
Yani.
Abi şaka gibi ya. Bu rakamlar ben ya özür diliyorum. Alan herkese saygım var. Ben bu oyun çıktı, yayın açmaya başladım vesaire vesaire. Yayında da söylüyorum. Bu oyuna yani 50-60 lira, 100 lira en fazla maksimum yatırılacak para. Gerisi haram.
La abi biz de fazla bir şey yatırmadık.
Bu üçüncü sezon mu?
Hint hesabı anasını satayım.
Bu üçüncü sezon mu?
Ne oluyor ya? 3.
Duyan 3 değil mi abi?
Oo.
Ben sadece bir tane
Kaç 3?
Abi.
Battle Pass aldım yani. Düşün yani oyunu.
Öldük öldük. Kaçın kaçın kaçın. <laughs>
Yani gelmesen şaşardım yani, yanımda adam var.
Silah yok.
Pompalı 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 nerede? Pompalı var.
Adam evin içinde.
Aha mühimmatım yok.
Pompalı çıkarsın.
Mühimmatım yok.
Ama da ben bıçakla da alacağım.
Çok güzel. Aşağıya ben bir gideyim ya.
Onda da bir bok çıkmadı.
Aşağı gelin abi.
O ölümüne gitmişsin geldi zaten canım.
Holographic decoys released.
Abi aşağıda ekip indi gibi gördüm ben. Buraya 2-3 ekip geldi.
Bak da
Enemy down. Enemy eliminated.
Oh, RP'de.
Kanak aşağı in.
Bir dakika baba.
Yukarıdalar mı hala?
Var yukarıda birileri var.
Burada. Ay ben senin gibi silahın. M16'yı hiç sevmiyorum ya.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Abi ya kurban olayım yapmayın ya.
Geldim geldim. Dışarıdan da sıkan var.
Arkadaş.
İçeride içeride. Sağdaki evde içeride içeride.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Yok abi bize silah gelmiyor ya. Çok enteresan bir şekilde.
Chip terminal is almost ready.
Adam burada.
Bak, tam önümüzdeki binalarla ya da tünele kaçtılar, emin değilim ama.
Sağda da var bir kişi. Sen künyeleri al abi. Pus tamam mı? Şerefsiz pus.
The safe zone is collapsing.
Gel. Bir kişi daha var burada. Sana sıkıyor abi.
Your teammate has scanned your dog tag. Wait for the revived flight.
Engaging the enemies. Enemy down.
Pusuyorsun değil mi sen orada şimdi?
Bir yerde bu pusu ama.
Airdrop is coming.
Nereye gitti la harbi o adam? Allah Allah.
Motorla girdi buraya.
O ninjaydı muhtemelen de. Muhtemelen tepeye falan o. Yoksa aldım ben onu ya.
The revived flight will arrive in 1 minute.
3 kill var bende. Aldım herhalde ya.
İki tane bende var da buna bot herhalde.
Çatılara bakın, çatılara. Bu pusarak oynamak var ya, adam öldürüyor ya.
Airdrop has been delivered.
Şekerim düştü. Gittim börek aldım kendime.
Ne aldın usta?
Börek.
Şu evin içinde olabilir mi ya? Ömer. Sağındaki evin.
İki katlı mı?
Ha.
Bakıyorum.
Orada bir karartı gördüm gibi ama belki başkası da olabilir.
Erdem ev önünde.
Emin değilim.
Botmuş.
Onu ben aldım herhalde ya.
Your team
3 tane şey vardı.
will return to the battle.
5 kişiyiz uçakta.
Çanta vardı yerde.
Selçuk'la beraber.
Aynı yere mi atlarlar?
Bilemedim ki abi. Oraya atma.
Ha buraya drop gelmiş.
Abi drop'a geçiyorum ben.
Ben drop'a doğru atlıyorum. Ben de geçiyorum abi. Buradaki drop'a gidiyorum.
Araba var mı? Araba bulalım.
Airdrop is coming.
Geldiler abi.
Gelen var.
Aa, atlıyorlar. Tamam. Güzel.
Arkasındayım lavun. Arkasındayım.
Ben de.
Şurada araba var. Araba var şurada.
Engaging the enemy. Enemy down.
Çok güzelsin. Gel usta gel gel.
Kaçalım abi.
Vehicle there.
Gelin sizi lootlarınıza götüreyim.
Yok baba yok. Başka bir yere gidelim ya. Orada loot bir şey yok ki. Mermi yoktu zaten. O yüzden öldük.
Araç geldi.
Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in 1 minute.
Bende şey var.
Künye almaya gidiyorum.
Onların künyeye geldiler aynen.
Elimde tabancayla dolanıyorum ha.
Ben de.
Ne oldu? Loot mu geliyor buraya? Oo güzel.
Evet evet.
Loot geliyorlar.
Gel buraya baby.
Çek şunu ya. Nerede o? Hah.
Abi uçur bizi bir daha.
Nereye gidelim?
Abi drop'a drop'a hemen.
Diğer nerede?
Bana hafif mühimmatla.
Helikopter var.
Nerede?
Şurada hemen arkamızda. Kalktı gidiyor.
Bize geliyor.
50 yönü üstümüze geliyor.
Gelsin gelsin.
Atladı lan.
Abi hafif mühimmat versenize.
Hafif mühimmat al abi. Attım buraya.
Airdrop is coming.
Burada. Neredeler abi?
Önümüzde önümüzde.
Tamam.
Holographic decoys released. Be careful. Poltergeist is active.
Aç.
Haydi be. La arkandaymış ya. Alırsınız abi la. Bir kişi daha var. Dikkat vurun.
Your teammate has been killed.
Ölme abi. Biraz kaç.
Engaging the enemy.
Can doldur.
Airdrop has been delivered.
Muhteşemsin sen ya. Buradayım.
Hepsi öldü mü?
Hepsi öldü.
Muhteşemsin.
Bir tanesini bayatmışım zaten ben.
Bir tane daha var bize iyi.
Olmadık yerden çıktı. Gizlenmiş adam.
Get the dog tags.
Pusmuşlar abi, ben anlamadım ki. Uçaktan atlıyorsun, biri pusuyor oraya.
Ama bu adamlar pusucu değil abi. Ben bu adamların nicklerini az çok biliyorum.
Biliyorum da ben de
The revived flight
İyiler yani bu
biliyorum da.
will arrive in 1 minute.
çocuklar öyle.
RS'ler geldi zaten.
Ha onu tanımıyorum o kadarını da. Kanka sana basmayayım mı? Ha sana basayım.
Bana bastı diyor.
Sana basmam lazım
Onun
Benim neyim eksik?
kankim.
pompalısı nerede ya? Nerede o?
Dog tags have been scanned successfully.
<laughs>
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Benim neyim eksik? Biri geliyor.
Enemy down. Reloading. The airdrop is coming.
Bir daha var.
Beyler çalıyorsam özür dilerim ya.
Sıkıntı yok. Sen yeter ki çal.
Ay ay. 20 saniye.
Skill chip ready for upgrade. Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Cover me.
Yo, bunun silahı kötü.
Reloading.
Nasıl olacak bu?
Birinde şey vardı ya. Ha, şunu alayım ya.
Altın yapmış galiba onu.
Ha.
Vay arkadaş. Ne silah kasmış be.
Abi adamlar değil mi? Bir de öyle bir şey var. Silah kasıyorlar yani.
Your teammate is on the revive flight.
Tabii.
Beyler,
Elmas falan.
4 kişiyiz.
beyler yalnız Uzi yanıyor. Uzim yanıyor yani. Öyle diyeyim sana.
Gelen olabilir. Tepeye bakın. <laughs>
Holographic decoys released.
Aşağıda mevzu var. Hadi bakalım.
Evin içinde mi? Yok burada.
Oradan geldi ses.
Engaging the enemy.
Ya Uzi yanıyor baby. Şuna bir de artırılmış şarjör taktı mı ben tamamız baba. Hah, canını yerim ha.
The airdrop is coming.
Kaşına gözüne on adam ölsün ha. <laughs> Ben bu herifin silahını aldım da. Herifin silahı...
La benim arabanın aküsü bitecek la.
Oy.
Gideyim.
Airdrop has been delivered.
Kanka gidelim.
Lambalar yanıp duruyor, aküyü bitirecek ya.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Tekrar çiftlik yapmayak mı?
Yapak mı? Yapak anasını satayım.
Nereye gidiyoruz? Çiftliğe mi?
Evet, drop'a.
Vay be. Kediye bak. Tek atıyor vallahi.
Ne o baba?
Eskinde tek atıyor vallahi kedi.
Lokus yaptım bir tane kendime. Lokus lokus.
Lan okusu ne yapacaksın? DLQ'yu kullan abi ya.
Yok la. Lokus da güzel.
Korumalı silahları. Şimdi. Nerede adamlar? Uzak mesafe görürseniz işaretleyin abi.
Gidelim abi.
Airdrop is coming.
O ne lan? Tövbe bismillah, bunun götünden bir şey çıkıyor.
<laughs> O da alev atıyor abi, değil mi? <laughs>
Airdrop.
Lan!
Rıhtımda helikopter var.
Gidelim abi. Sertaç neredesin Sertaç?
Geldim geldim yanınızdayım. Dur. Ay.
Atla Sertaç, gidelim.
Pingine.
Helikopter var da alan dışı helikopter.
Evet.
Lavuk bekliyor mu acaba?
Şu ana kadar ölmesi lazım onun.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Demek ki şey değil.
Down to the last 5 teams.
Reis bunlar o zaman otobüs terminali tarafındalar.
Olabilir.
Bir şey yok.
Yani eğer o heli...
Oradaki yeşil droplar açık yani.
Yani burası... Abi o zaman orası onlar o taraftalar. Kullanacağım arabanın neyse. Lan!
Aha.
Haydi.
Chip terminal is almost ready.
Onları yok muydu ya aramızda?
Arabanın daha taksiti bitmediydi ya.
Bak oğlum Allah'ını seversen.
Vallahi.
Oğlum gel.
Heh.
<laughs> Lan oğlum. Bir kere ayar kaçınca bende kaçıyor abi. Bir daha tutturamıyorum ben ya.
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Evet gençler neredesiniz?
Tepelerdeler. Nerede olacaklar?
Aynen öyle.
Airdrop has been delivered.
Buralar lootlanmış abi.
Abi burada
Alan geliyor. İlla ki buluşacağız be. Alan güçlülüyor.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
siz sağa sola bakın da.
Abi saat kulesine bir uğrasana.
Saat kulesi ne la?
Karşındaki. Orada olabilirler.
Değirmen.
He.
Aha önümüzde. Önümüzde oyuncu.
Aha. Evet saat kulesi abi.
Engaging the enemy. Reloading. Cover me.
Bir evin içinde. Aha.
Oo keskin. Nereden vuruyorsun lan sen?
Nerede abi? Aha gördüm onu.
Göremedim.
Gördüm.
Holographic decoys released.
Ve şurada. Tepede. Bir tanesi arkanızda. Selçuk senin tarafında. Bir tane oyuncu. Laz bekle beni.
Gel gel.
Adamını indirdim onu. Aha.
Tepede.
Vay koçum.
En tepede.
Enemy is near.
Holographic decoys released.
Öldüm ben.
O geberdi en üstteki. Son bir kişi kaldı. Onlardan. Şu adamını kaldırıyorum, ona bakacağım. Kaldıran yok.
Only two teams left, getting close to victory.
Ses bizim mi?
Bizim. Bomba attım. Birkaç tane.
Burası buraya atan şey gaz sizin mi?
He benim.
Tamam.
Yukarıya bir tane daha attım. O pusuyor abi.
Airdrop is coming.
Bunların sonuncusu.
Aldık galiba onu ya.
Chip terminal is almost ready.
Aha.
Airdrop has been delivered.
Şurada gözcü atıldı.
Nerede baba? Ha, bakalım.
Oralarda gözcü atıldı. Evet. Gördüm. Bir tane yedim.
Güzel.
Ta nereden vurdum la. O küçük kulübe var ya, küçük kulübe.
The safe zone is collapsing.
Canavarın oradaki.
Hı.
Ta oradalar.
Oradaydı.
Sertaç sen yakınsın adamı. İki kişilerdi bro. Birini indirdim. Adamını kaldıracak muhtemelen. Abi yardım.
Aa şimdi neyse bir şey diyeceğim. Ayıp olacak şimdi.
Your teammate has been killed.
Beni vurdu silaha bak ya.
Adam şurada.
Taşın arkasında ya. Elektrik şeyin olduğu yerde.
Holographic decoys released.
Şu kayanın dibinde, elektrik dibinin. Tam önünde bak.
Canı çok azdı. Çok güzel.
Reloading.
Şuralarda olabilir adam. Adamı orada vurdum çünkü.
Holographic decoys released.
Sağında, arkanda, arkanda.
Evet orada. Ses var.
Eyvallah.
Ah! Canı çok az ya. Oden'le sıktı ya. İkisi de burada abi. Tepede.
Changing mag. Cover me.
Biri ghost.
Oden'e fazla yakın durma abi.
Beyaz ghost.
Alırsınız ya rahat. Can basıyordu. Abi adamda Oden var.
Abi. Kötü oynadım. Çok kötü oynadım abi. Benim hatam. Adam güzel oynadı. Ben kötü oynadım abi.
Geldi.
Oden'i var adamın ha.
Chip terminal is almost ready.
Dikkat et.
Solda.
Aha.
Yok ya. O neydi lan?
Sniper atıyor. Orada orada orada. Direğin dibinde.
Elektrik direğinin dibinde.
The safe zone is
Keskin deniyor, gördün mü?
Sniper bakıyor.
collapsing.
Kafanı gösterme abi fazla. İstersen. Alan oyna bence. Ben bir cağara daha yakayım da. Diğeri de sağından gelmezse iyi. Ha, ikisi de orada.
Tepede.
Güzel.
Güzeldi güzeldi. Eline sağlık.
Denk gelmediler. Bir tanesi denk gelseydi vurup alan dışına atacaktım. Diğerine oynayacaktım ama olmadı.
Olsun olsun. Güzeldi abi, eline sağlık.
La Oden olduğunu tahmin edemedim ya. Başka silah olsaydı alırdım ben.